Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Millet Parkı'ndayız. Yukarı çıkmaya çalışıyorum. Bir yandan çıkamıyorum. Arkadaşlar bir dakika. <laughs> Arkadaşlar Yakup çıktı. Ben çıkamadım ya. Evet arkadaşlar, çıkmayı deneyeceğim. Çıksanıza. Arkadaşlar ya çıkmıyorlar. Evet arkadaşlar. Çıktıktan sonra devam ediyoruz. Eh arkadaşlar sonunda ya. Sonunda buraya kadar gelebildik. Evet. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar geldik.
Ben gidiyorum şimdi.
Kayın lan siz.
Hadi be. En son kayacağım ben.
Bu iş ya.
Ben de
Götür götür. Götür götür.
Hayır.
Götür.
Sıkışacak. Hadi be kayın ya.
Kaydır kaydır.
Kaydır kay.
Sıkışmışlar.
Kaydır kay.
Evet arkadaşlar sıkışmışlar içeride.
Hadi sen de.
Evet arkadaşlar sıkışmışlar dediler. Doğru mu bilmiyorum. Anam çocuğa girdik. Çocuğa çok pis, çok pis girdik arkadaşlar. Evet devam ediyoruz.
Vallahi ben gidiyorum gidiyorum.
Ee, Yakup nerede lan? Yakup'un yerine gidiyoruz arkadaşlar. Melek! Melek!
Birazcık ilerle. İlerlesenize.
Evet arkadaşlar. Yakup.
Haydi. Haydi. Haydi haydi.
Sırayı kaybettik. Hadi arkadaşlar ya devam ediyoruz. Bir dakika.
Haydi.
Evet arkadaşlar en tepeye çıktık Yakup.
Arkamızdan gelmesin.
Bakıyordum. Yakup videoyu bıraktı.
Hadi tamam tamam.
Götür öğretmen.
Tamam tamam Allah.
Arkadaşlar ya çok ağlıyor. Çok ağlıyorlar, kusura bakmayın.
Bak bak bak.
Oh. Evet arkadaşlar. Evet. Bu arada size bu kaydıraktan kayma videosu güzeldi. Evet. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Herkese görüşürüz ve bay bay.